Merhaba sevgili astroloji severler. Ben Neptün Balıkta. Venüs'ün Güneş'le birleşmesi ve kendi açısından yeni bir döngü başlatması şerefine bugün size astroloji açısından Venüs'ün sabah yıldızı olarak ya da akşam yıldızı olarak doğması arasındaki farkı anlatacağım. Venüs eğer Güneş'ten önce doğuyorsa Venüs'ü sabah yıldızı olarak adlandırırız. Bunu astrolojik harita üzerinde düşündüğümüzde eğer Venüs'ün olduğu burç, Güneş'in olduğu burçtan burçlar sıralamasında daha önce ise sabah yıldızı olduğunu anlarız. Mesela Güneş'in Koç burcunda olduğu bir dönemde Venüs Balık burcundaysa ve Venüs Güneş'in ışıkları altında kaybolmadıysa, yani görünürse Venüs sabah yıldızı olarak doğuyor demektir. Venüs Güneş'ten sonra doğuyorsa akşam yıldızı olarak adlandırılır. Bu şu demektir: eğer Venüs'ün bulunduğu burç, burçlar sıralamasına göre Güneş'in olduğu burçtan sonraysa ve Güneş'in ışıkları altında kaybolmadıysa, yani görünürse akşam yıldızı olarak doğuyor demektir. Yine Güneş'in Koç burcunda olduğunu düşünürsek Venüs mesela o sırada Boğa burcundaysa akşam yıldızı olarak doğmuş demektir. Bu ayrımın, yani Venüs'ün sabah yıldızı ya da akşam yıldızı olarak doğmasının Venüs'e astrolojik olarak verdiğimiz anlam açısından bir önemi vardır. Sabah yıldızı olan Venüs astrolojide sembolize ettiği konular olan sevme, sevilme, aşk, ilişki kurma, hoşnut hissetme konularında daha dışa dönük, bağımsız, güçlü, proaktif olabilir. Eğer Venüs akşam yıldızı olarak doğuyorsa sembolize ettiği ilişki kurma, aşk konularında daha utangaç, içe dönük, naif, bağımlı ve uysal olabilir. Doğum anınızda Venüs'ün bulunduğu burcun özellikleriyle beraber Venüs'ün sabah yıldızı mı yoksa akşam yıldızı mı olduğu ya da güneşin ışıkları altında mı kaldığı yoksa görünür mü olduğu çok önem taşır. Mesela doğum anınızda Venüs, yengeç, balık gibi aşk konularında daha utangaç, duygusal, hassas olabilecek bir burçta olsa bile eğer sabah yıldızıysa bu konularda daha dışa dönük, bağımsız, mücadeleci olabilirsiniz. Doğum haritanızda Venüs, Koç, Aslan gibi aşk konularında dominant, kendine güvenen, hevesli olabilecek bir burçta olsa bile eğer akşam yıldızıysa bu özelliklerinizi dışarıya çok gösteremeyebilirsiniz ya da içe dönük olarak yaşayabilirsiniz. Ayrıca genel anlamda şu bilgiyi de vermek isterim. Sabah yıldızı olarak doğan gezegen astrolojik olarak özelliklerini, yani vaadini hayatın daha erken yıllarında gösterir. Akşam yıldızı olan gezegen özelliklerini o kişinin hayatında daha geç gösterebilir.
Çok önemli olan ama günümüzde doğum haritası yorumlanmasında göz ardı edilen bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Peki sizin doğum haritanızda Venüs akşam yıldızı mı sabah yıldızı mı? Biliyorsanız bana aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.